Ben Bir Ağacım. Orhan Pamuk, Yapı Kredi Yayınları. Orhan Pamuk diğer kitaplarından bu parçaları kitaba alırken metinlere dokundu, eski yazılarını değiştirdi. Cümleler, paragraflar ekledi, başlıklar koydu. Pamuk'un kırk yıllık yazarlık hayatının en güzel sayfalarından yapılan bu seçme, hem onun yeni ve genç okurlarının hem de yazarın eski takipçilerinin ilgisini çekecek. Kitabın kalbinde hakkında hayaller kurmaktan hoşlandığım iki konu var. Tarihin esrarlı yüzü ve çocukluk ve öğrencilik yıllarının hatıraları. Romanlarımda ve düz yazılarımda bu iki kaynağa hep geri döndüm. Her seferinde de iki konunun kafamda iç içe geçtiğini hissettim. Yani tarihin çocuksu yanı ile çocukluğun tarihsel yanı.